Biraz hareket edelim. Tamam. Evet, abdest almak için ilk önce ne yapıyoruz? Niyet ediyoruz.
Niyet ediyoruz.
Evet, ne diyoruz? Niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almaya diyoruz.
Ettim. Allah'ım almaya.
Sonra Eûzü Besmele çekiyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir, başlıyoruz şimdi. Lavaboyu açtık, suyu açıyoruz. Açtık mı suyu?
Evet.
Mügehan sen de yap. Evet, elimizi kaç defa yıkıyoruz?
Üç.
3 defa. Nereye kadar?
Bileklerimize
Bileklerimize kadar 3 kere yıkıyoruz. Sonra sağ elimizin içine kalem tuttuğunuz elinizi alın.
sen söyledin.
Kalem tuttuğunuz eliniz hangisi?
Bu.
Öbür elin. Sağ elimizi suyla dolduruyoruz ve ağzımıza 3 kere su veriyoruz. Gargara yapıp boşaltıyoruz. Çok da tükürmüyoruz, etrafa sıçramasın. Evet. İkinciyi alıyoruz, boşaltıyoruz. Üçüncüyü alıyoruz, boşaltıyoruz. Sonra şimdi ellerimizi yıkadık, ağzımızı yıkadık. Şimdi kime sıra geldi?
Buruna.
Evet, yine sağ elimizin ortasını suyla dolduruyoruz.
Buruna.
3 kere burnumuza su çekiyoruz. 1, 2, burnumuza çekiyoruz. 3, sonra da şöyle burnumuzu hafifçe siliyoruz. Tamam. Sonra iki elimizi birleştiriyoruz. Elimizi suyla dolduruyoruz. Ve yüzümüzü şu kulaklarımızın etrafından ve çenemizle beraber kaç kere yıkıyoruz? 3 kere. 1, 2, 3. Bu da bitti. Şimdi sıra kolumuza geldi. Sağ kolunuzu kaldırın. Kalem tuttuğunuz kolunuz. Sağ kol. Evet. Elimize su alıyoruz. Kolumuzu dirseğimizle beraber 3 kere yıkıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi diğer sol kolumuza geçiyoruz. 1, dirseğimizle beraber ama. Bunu da yıkayacaksınız. 2, 3. Bu da bitti mi? Tamam.
Bitti.
Kollarımızı da yıkadık, temizlendik. Şimdi elimizi ıslatalım. Islattık mı suyla?
Evet.
Evet, ıslattık. Şimdi başımızın üstüne şöyle parmaklarınızı açın. Dörtte birine, başımızı böldüğümüzü düşünürsek dörtte birine mesh ediyoruz. Yani su değdiriyoruz şöyle. Yapın şöyle. Elinizi ıslattınız. Bir kere başınızı şöyle mesh ediyorsunuz. Ben tülbentin üstünden abdest alamam değil mi?
Evet.
Saçımızı ve saçımızın arasına temas etmesi gerekiyor suyun. O yüzden şöyle parmaklarınızı açıp su değdiriyoruz.
Sonra cin parmağımızı ıslatıyoruz.
Serçe.
Serçe parmağımızı ıslatıyoruz. Islattık mı? Evet, ıslattık. Kulaklarımızın içine ıslatıyoruz, mesh ediyoruz. Sonra baş parmağımızla kulağımızın arkasını ıslatıyoruz şöyle. Baş parmaklarımızla. Bak ilk önce içini küçük parmağımızla, baş parmağımızla arkasını ıslatıyoruz. Sonra elinizi ters çevirin şöyle. Üstünü yani. Boynumuzu elimizin ters yüzüyle ıslatıyorsunuz. Yani mesh ediyorsunuz. Bitti mi bu da?
Bitti. Evet.
Neymiş? Elimizi ıslattık, başımıza mesh verdik. Parmaklarımızı ıslattık, kulak içini, kulak arkasını. Ellerimizin tersiyle kaldıracağım şimdi. Boynumuzu mesh ettik. Sonra sağ ayağımızın. Sağ ayak hangisi oluyor?
Bu.
Sol kolumuzun altındaki ayağımız sağ ayağımız. Topuklarla beraber ayağımızı suyla yıkıyoruz. Kaç kere?
3.
3 kere. Topuğumuzla beraber.
1, 2, 3.
Topuk kuru kalmayacak. 3 kere sağ ayağımızı yıkıyoruz. 3 kere de sol ayağımızı yıkıyoruz.
Sonra
Böylece ne almış oluyoruz?
Bitti. Abdest. Ve en sonunda da ellerimizi
Abdest. Peki size bir soru. Abdest nereden alınır?
lavaboda.
Küçüklere böyle bir soru sormuştum. Onlar bana dedi ki abdest marketten alınır dedi. Doğru mu?
Hayır.
Hayır. Abdest temiz sulardan alınırmış. Neyden alınmış?
Sudan.
Temiz sulardan alınırmış.
Ben kirli sudan bile alıyor.
Şimdi uygulamasını yapalım. Lavaboda alalım. Tamam. Yarın da